Şimdi devam ediyoruz. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı bizlerle Oğuzhan Ata Sadıkoğlu. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Bloomberg ailesine ve sizlere. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz biz de Oğuzhan Bey katıldığınız için. Şimdi tabii biz hep iş dünyası tarafından mesajlar nasıl algılanıyor biraz onu e, açıyoruz. Özellikle geçtiğimiz haftadan bu yana nasıl sizde bir izlenim getirdi? Özellikle yeni dönem vurgusu, Cumhurbaşkanı'nın mesajları, bu hafta mesela Merkez Bankası kararını takip ediyoruz. Neler var sizin gündeminizde? Siz nasıl okuyorsunuz mesajları?
Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni ekonomik politikası ve reform açıklamaları son dönemde piyasalarda yaşanan olumsuz tablonun seyrini değiştirerek güçlü ve isabetli mesajlar barındırıyor. Nitekim açıklamaların ardından piyasalardan piyasalarda da bu mesajı olumlu karşılık geldiğini ve güven telkin ettiğini e, söyleyebiliriz. Piyasaların seyrinde uzun bir aranın ardından pozitif bir görünüme kavuşmuş görünüyor. Dolayısıyla bu da bizim için olumlu bir tablonun oluşacağına göstermekte. Yeni ekonomi politikasıyla atılacak adımların yanında geçtiğimiz haftadan bu yana piyasalarda olumlu tablonun oluşması iletişim ve diyaloğun ne kadar önemli olduğunu da göstergesi. Dolayısıyla bu faktörlerin önem taşıdığını düşünüyorum. Geleceğe dönük ekonomik politikaları, finans piyasaları güçlü ve belirgin bir şekilde aktarıldığı takdirde olumlu geri dönüş gözlemleniyor. Bu noktada Cumhurbaşkanımızın ekonomi, hukuk ve demokrasi ile ilgili yeni bir seferberlik başlattığını açıklamalarının ardından pozitif seyrin, seyrin Merkez Bankamızın ve yeni ekonomi kademelerinin finansal piyasalara ve vatandaşlarla e, kuracağı güçlü iletişim bu kararlı adımlar neticesinde devam edeceğine inanıyorum. Bu adımlar gerçekten içi doldurulduğu takdirde de piyasaların da olumlu şekilde etkileneceğini, şu andaki seyrin de o yönde olduğunu da ifade etmek istiyorum.
Evet, şimdi özellikle tabii Cumhurbaşkanı'nın vurguladığı e, hususta yatırımlar meselesi vardı. Yani uzun vadeli yatırımları daha da işte cazip hale getireceğiz vesaire diye. Bölgenizde özellikle hani evet bir pandemi süreci yaşanıyor, işte torba yasa onaylandı ve pek çok işte vergi yapılandırması olsun ya da işte daha önce onaylanan kısa çalışma ödeneğinin uzatılması vesaire, hani bunlar destekliyordur ama yatırım yapılması anlamında reel sektörde bir iştah var mı şu anda?
Şimdi Cumhurbaşkanımızın ifadelerinde ülkemizde yabancı ve yerli yatırımcılar için riski az, güveni yüksek, kazancı tatminkar bir cazibe merkezi haline getirilmeyi hedefleyen bir yol haritası çizdi. İş dünyamızın ve yabancı yatırımcıların da genel beklentisi olan fiyat, ve finans, e, finans makro büyümesinin istikrar vurgusu öne çıkıyorsa bu, bu kapsamda da özellikle yabancı yatırımcıda, yerli yatırımcıda yatırımın öncelikli olabileceği bir atmosferin içerisine gireceğini düşünüyorum. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Biz bölgesel olarak da şu son süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız geçen haftada bizim Malatya'daydı. Toplamda on iki tane fabrika tesisi açılımı yaptık ve bunlar aşağı yukarı üç bin tane yakın istihdam barındıran reel yatırımlar ve dolayısıyla pandeminin etkisi olmasaydı toplamda yirmi altı fabrikayla on, on, sekiz bin ile on bin arası istihdam sağlayacağımız ihracat rakamları hedefi olan ciddi firmalar bölgeyi tam anlamıyla kapsayıcı yatırımlar başlatmıştı. Çünkü burada aslında insanların bu anlamdaki teşviklerden de bir şekilde haberdar olması ve teşviklerin cazibe noktasında ülkeye katkı sağlaması yatırımcının da iştahını arttırmakta ve verilen bu son mesajlar özellikle hukuksal anlamda insanların güven e, telkin edebilecek bir yapıya ulaşması önümüzdeki süreç içerisinde yatırımların da sayısını arttıracağına inanıyorum içini doldurduğumuz takdirde.
Evet. Peki Oğuzhan Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Bloomberg H T nokta com'da öne çıkanlarda devam edeceğiz.